Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında yepyeni bir kütüphane moduyla birlikteyiz kardeşim. Yatırayım seni bir aşağı.
The blue team has scored for the first time.
Abi oha! O kill'i nasıl çalabilirsin? Lan. Lan oğlum.
Enemy down!
Ne olur kill'imi çalmayın ne olur.
Clear!
Oo. Kardeşim. Şaka yaptım lan. Niye öyle şey yaptın? Manyak adam sen. Gel ama lan oha, Lord'a bak.
Nice shot!
Kardeşim yat aşağı. Abi nasıl yatmıyor bu aşağıya? Hadi hadi hadi, hız kesmeden şu oyunu hıp hızlı bitirmek istiyorum abi. Yani oyunu. Oha, 3 kişi bakıyor. Ölün artık birader.
Cover me!
Oha, killerimi çalmayın.
Dead!
Allah, ne oluyor?
Expired!
Lan sen kime şekil yapıyorsun?
The blue team is unstoppable!
Allah. Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Target down!
Gel sen de gel beyazlı. Şaka yaptım ama şaka yaptım. Oradan tamsız sıkıyor bu ya hocam, olmaz ha. Olmaz ha. 7 olmuş burada kaşla göz arasında. Ben övmeniz lazım, şu anda övmüyorsunuz ha.
Reloading!
Geldin, ne ara geldin? Beyaz ne ara geldin?
Abi kim?
M249. Nerede bu adamlar? Allah belanı versin.
Target down!
Tövbe tövbe. Lan o kar almışım. Elime kar almışım, haberim yok. Kar 98 almışız, haberimiz yok. Me. Bak şu kafasını çok tatlı çıkartmış. Aa, bir taneydi. Oha, o da yedi bir tane. Aa, o nasıl yedi? Yat aşağı lan artık.
Expired!
Abi o nasıl ölmüyor? Şu öldürüyor beni ya oradan. Vallahi oradan o öldürüyor beni ya. Hadi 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 ama zıpla zıpla zıpla.
Clear!
Sen git. Dönüp AVM atayım birinize. Bir pompik. Bir pompik daha. Şaka yaptım. Niye o kadar sinirlendin ki sen yani? Abi şu pompalıyı hiç sevmiyorum bu arada ya. Geldi yine şu.
Gelin la puslayın la.
Ananı avradım.
Cover me!
Kolumu. Çok güzel kolum var. Size tavsiye ederim bu koldan. Şu adam ne yapıyor birader? Bu arada bu adam ne yaptı? Pompik var yani elimizde ha. Ayıp ayıp ayıp.
The blue team is about to win!
Hadi bakayım aslan parçası. Al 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 al. Öl öl artık.
Reloading!
Ne olur öl artık, ne olur. Ne olur öl artık.
Clear!
Öl. Lan oha oğlum ya. Pompalı atıyorum, dönüyorum.
Killing spree for the blue team!
Ölmüyor adamlar.
Abi bu adamlar ölmemeye yemin.
Allah ölmemeye yemin etmiş ya. Yemin edebilirim ama kan neydi o ya? Ananı avradını. Adam içimde bitti. Bu arada niye ölmüyor bu tabancada bir sıkıntı mı var abi? Öldürmeyen tabancalarda. Bu Ulan ki oha headshot yedi. Vallahi kill çalıyorum diyordum. O adama ben vurdum. Sana da çok vurdum. Öl artık. Oha ya. Ne olur killlerimi çalmayın artık ya. Oğlum artık silahtan çıkmak istiyorum. Oo, 3 kişi bakıyor. Abi ne yapayım ben artık? O kadar vuruyorum ya, hasar kasıyorum ha. Bu ne abi ya? Öl lan. Abi oyunu bırakacağım vallahi.
Target down!
Oo, rezil rezil. Bir tane headshot yedi. Yes ve iki headshot'a bitersin öyle işte.
Senin iki kilin olmuş lan.
Şunu da yesen içine. Hadi bakayım, elde tava. Elde tava. Elde tava. Tavada yumurta. Abi oha be kardeşim be, ne yaptım be. Geliyorum, elimde tavayla geleceğim. Ömer beni koru. Beni koru, öldüreyim şunları Ömer.
Şeyimizi yapmaz yani bu da.
Aha vallahi şu beni görmüyor. Ömer şu beni görmüyor lan. Hadi oğlum. Yes şimdi. Adam olun, akıllı olun. Lan elimde tavayla kafanıza vururum sizin ha. Adam olacaksınız. Tamam mı? Hadi bakayım. Şöyle abi göstereyim arkadaşlar. Biz izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.